Üçüncü madde üzerine şahıs adına ilk söz talebi Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu'ya aittir. Buyurun Sayın Karatutlu. Süreniz 5 dakika.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, şahsım ve DEVA Partisi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılar için acil şifalar diliyorum. Gecenin bu saatinde rakamlarla hasbihal oldunuz. Fakat ben bir Kahramanmaraşlı milletvekilleri olarak sizlere yine depremden bahsedeceğim. Öncesini, deprem anını, sonrasını. Doğrudur, asrın felaketi dediniz. Depremi orada yaşayan biri olarak ve sonraki veriler asrın değil belki de bin yılın felaketiydi. Yıkım fazla, depremin etkilediği alan geniş, ölü ve yaralı sayısı tahminlerin üzerindeydi. Güçlü bir devlet oluşan problemler karşısında sebepler üreten değil, öncesinde vatandaşın can ve mal güvenliğini sağlayan, tedbir alan bir devlettir. Kahramanmaraş'ın da dahil olduğu bu bölgede 400-500 senede bir yıkıcı bir deprem olduğu bir gerçekti. Konuyla ilgili uzmanlar yıllardır depremin geleceğini söyleyip tedbir alınmasını istediler. Son yıllarda bunu belgeli olarak yaptılar. Örneğin Jeoloji Mühendisleri Odası 2021 yılında Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Kahramanmaraş Valisi, Kahramanmaraş Milletvekilleri ve Belediye Başkanı'na gönderdiği raporda Kahramanmaraş'ta depremin yaklaştığı, bölgenin zeminin kırılgan ve sıvılaştığı, her an depremin olabileceği uyarısında bulundu. İktidarın pek sevmediği meslek kuruluşlarından olan Mühendisler ve Mimarlar Odası'nın raporunu dikkate aldı mı? Tabii ki almadı. Anlıyoruz ki iktidar için ortak akıl veya istişare kendisinin yapıp ettiğini onaylatmaktan ibaretti. Aynı tarihlerde devlet kurumu olan AFAD 2020 yılında Kahramanmaraş ili Afet Risk Azalma Planı hazırladı. Çok da güzel hazırladılar. İçi dop dolu bir rapordu. 2020 yılında olabilecek depremin vereceği hasarı, 7,5 şiddetini, yıkım bölgelerini mahalle mahalle saydılar. Sayfa 41'de bölgenin çok uzun bir durgunluk dönemi geçirmekte olduğunu, halkın olası depremden habersiz olduğunu, bu durum tehlikenin boyutunu bir kat daha artırdığını, tehlikeli bölgelerdeki yapıların tahliyesinin zaruri olduğunu AFAD raporu söyledi 2020 yılında. 43. sayfada dediler ki Bahçelievler Mahallesi, yakın çevresi, stadyum civarı, eski Maraş bölgesi olası büyük deprem durumunda bahse konu olan alanın neredeyse tamamı etkilecek dendi. AFAD tarafından 2020 yılında. Bu bölgede Ebrar sitesi vardı arkadaşlar.
Ve bu sitede, sadece bu sitede 1400 kişi öldü. AFAD 3 yıl önce bu bölgeyi tanımladı. Ve bu bölgede Ebrar sitesi dışında 4000 ila 5000 ölü oldu. Ayakta kalan tek bir bina vardı. Yeni yapılan Büyükşehir Belediye binası. Rapor üzerinde o zaman İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 3 yıl önce tweet attı. Tweetinde dedi ki afet yönetimimiz dünya standartlarına ulaştı. Bu raporlar üzerine belirlenen tehlikeli alanlarda herhangi bir kentsel dönüşüm planı yapıldı mı? Zira şehri 21 yıldır AK Partili belediye yönetiyordu ve kentsel dönüşüme itiraz eden bölgede belediye yoktu. Tabii ki depremden 3 ay önce Ekim 22, 2022'de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na Kahramanmaraş'ın Çamlık bölgesinde kentsel dönüşüm talep ediyor. Çamlık bölgesi neresi biliyor musunuz? Kahramanmaraş'ın sırtını dayadığı Ahır Dağı'nın kenarında manzarası güzel, tek katlı gecekonduların olduğu yer. Bir kat yerine 8-10 kat hedefleniyor. Yani rantı yüksek. Riskli yerlere değil de rantı yüksek yerlere kentsel dönüşüm istediler. Peki sonuçta yetkili olan vali belediye yöneticilerine deprem sonrası herhangi bir sorumluluk çıkarıldı mı? Tabii ki hayır. 3-5 müteahhit içeri alındı, olayı geçiştirdiler. Hepimiz gördük. Deprem oldu, kurumların organize olmadığını olması için 3 gün geçmesi gerekti. Ne askeriye, ne bakanlıklar, ne AFAD, ne de Kızılay bölgede 3 gün yoktu. Depremi yaşayan biri olarak bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. İşin sıcağıyla sıcak demeçler verildi. Bir yıl içerisinde evlerinizi yapacağız dendi. Şu anda bir bakalım Maraş'a. Onda biri yapıldı mı acaba? Tabii ki yapılmadı. Çünkü koordinasyon eksikliği
Tamamlayın Sayın Karatutlu.
yönlendirme yönünde de eksiklikler devam ediyor. Yetkililer herhangi bir açıklama yapmıyor. Ev ve iş yerlerinde hasar gören malların listelere alındı. Akıbeti ne oldu? Herhangi bir eşya ödemesi oldu mu? Tabii ki hayır. Millet kış kıyamette ısınma için çadırlarda elektrik kullandı. En azından bölgedeki vergi, kredi, elektrik ve su borçları 2-3 yıl ertelenebilirdi. İnsanlar mali olarak nefes alırdı. Asrın depremi ise onun gibi davranın. Teşviği, krediyi, borç örtelemeyi de ona göre yapın. Bölgede hasar tespit çalışmaları tecrübesiz mühendislere ellerine bir çekiç verilerek yapıldı. Birçok vatandaş mağdur oldu. Orta hasarlı binaları yıkmak için yetkililer büyük çaba harcıyor. Vatandaş da güçlendirme taleplerini yokuşa sürüp maliyeti yüksek onlarca evrak isteniyor. Depremden bir gün öncesine kadar belediyenin 15-16 katlı binalarına ruhsat verdiği yerlere bugün uygun olmayan alan ilan edip vatandaşı ikinci kez mağdur ediyorlar. Bu depremden etkilenen 4 ilde yangından mal kaçırır gibi inşaat ihaleleri verildi.
Selamlayın lütfen.
Bunları çalıştırmadığınız gibi TOKİ'lerin yaptığı binalara inşaat malzemelerini bölge esnafından da alma yerine Ankara, İstanbul'dan alıyorsunuz. Bölgeyi göçe mi zorluyorsunuz? Allah sonumuzu hayretsin. Hepinize saygılar sunuyorum.